Ya tamam, çok özür dilerim ama başka çarem yoktu. Ya cezama razıyım. Kaç ay oda hapsi? Ne yapacaksınız bana?
Bu şartlar altında yapacak tek bir şey var.
Beni evden mi kovuyorsunuz?
Hayır, ben evden ayrılıyorum.
Ne? Hayır olmaz. Yani siz ikiniz ayrılamazsınız.
Biz de istemezdik Ayşegül ama bunu yapmaya mecburuz. Her şey ortada. Ya biz ikimiz birlikteyken sana iyi velilik edemiyoruz. Sürekli ayrı tellerden çalıyoruz. Ve bu da senin hata yapmana neden oluyor.
Ama bu benden kaynaklanıyor. Siz niye ayrılıyorsunuz ki?
Sen bizim aramızdaki anlaşmazlık konularından sadece bir tanesisin Ayşegül.
Ben kendime bir ev tuttum. Bundan sonra orada yaşayacağım. Şimdi de gidiyorum.
Ee, ne olacak şimdi?
Şimdi sıra sende.
Ne sırası?
Seçim yapma sırası. Hangi halanın yanında büyümek istediğine karar verip bundan sonra onunla birlikte yaşayacaksın. Ben gidiyorum şimdi.
Başka çaren yok Ayşegül.
Uf ya, inanamıyorum. Selda halam benim yüzümden evi terk etti.
Ben de inanamıyorum. Yani inanamıyorum. Rüyalarım gerçek oldu ya. Çimdikle beni Ayşegül, bu bir rüya.
Hayır, bu bir kabus. Evet, bu bir kabus. Ben şimdi yatacağım ve sabah kalktığımda Selda halam ve Melda halam aşağıda tavla oynayacaklar. Evet, işte uyandım. Melda hala, Selda hala neredesiniz?
Evet. Ha, düşeş.
Evet evet biliyordum, tavla oynuyorsunuz değil mi?
Şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört.
Hatta Selda halam şu anda içeride ve çay koyuyor.
Amma ballısın ha. Bu kaçıncı düşeş? Ha, gele. Ha ha ha.
Melda hala ne yapıyorsun sen?
Tavla oynuyorum.
İyi de kimle oynuyorsun?
Kendimle. Selda halan evi terk ettiğinden beri burada tavla oynayacağım kim var ki?
E onu çağır, hep beraber oynayalım.
Olmaz Ayşegül. Senin iyiliğin için bizim ayrı kalmamız gerekiyor. Biz birlikteyken seni iyi yetiştiremiyoruz. Ee, bundan sonrası da artık sana kalıyor. Kimle yaşayacağına sen kendin karar vereceksin. En doğru kararı vereceğinden de eminim.
Ya Duman, ne yapacağım ben şimdi? Bana yardım etmen lazım. Ya halalarımı barıştırmak zorundayım ya da ikisinden birini seçmek.
Melda.
Ya yok. Yarın en iyisi ben Selda halamın yanına bir uğrayayım.
Melda.
Belki onu geri döndürmeye ikna edebilirim.
Melda.
Beni etkilemeye çalışma Duman.
Melda.
Seni dinlemiyorum.
Melda. Melda. Melda, Melda. Melda. Ya ne yapıyorsun Ayşegül? Tamam, ya, tamam, tamam. Selda. Ya sen hangisini istersen o olsun ya. Ya Ayşegül tamam yanlış yaptım. Pişmanım, acı bana. Ya burası çok soğuk Ayşegül.
Allah Allah.
Ben evcil bir hayvanım.
Kim bağırıyor gecenin bu saatinde?
Eyvah, Şükran kapıda. Bozuntuya verme Duman. Miyav. Miyav.
<gasps> Aa, aa, yok canım.
Miyav. Miyav.
Şükran, sen demin yanlış duydun herhalde. Hiç kedi konuşur mu canım? Bak ne güzel. Kedi kedi miyavlıyor işte.
Ayşegül. Miyav. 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 Miyav.
Aa,
Şükran.
Miyav.
e, geldim. Aa, ay kedi konuştu.
Miyav.
Ay Ayşegül dedi sanki. Gözüm üstünde kedi. Gözüm üstünde.
Şükran, neredesin?
Ay geldim, geldim.
Okula geldik, sakın sesini çıkarma. Hele kafanı hiç çıkarma.
İnsan şu çantanın içine bir ampul takar, bir gazete serer.
Oldu.
Şu halime bak ya. Of of.
Duman, ben de Selda halama gelmemi sen istedin.
Çok güzel. Aa kızlar. Ay inanmıyorum, çantasıyla konuşuyor. Ay kafayı yedi bu. İşte ülkemdeki eğitim sisteminin çarpıklığı. Benim gibi süper zekayla şunun gibi geri zekalı aynı sınıfta okuyor. Ya ülkemdeki eğitim sisteminin çarpıklığının yol açtığı
Ne haber?
İyidir senden.
sonuçlar inanılmaz bir hal aldı kızlar.
İyidir. Dün akşam evde halanlarla ilgili bir sorun çıktı mı?
Yok, hiç sorun çıkarmadılar.
Yok kızlar, ben dayanamıyorum, gidiyorum. Ay, ay bırakın beni.
Ya.
Ya tutmayın ya. Ya bir şeyler söyleyeceğim şunlara.
Akşam işin var mı?
Akşam,
Gıcıklar.
Hı?
e, bu akşam benim Selda halamın yeni evine gitmem lazım.
Yeni ev?
Hı hı.
Gel canım gel. Evet Ayşegül'cüm, nasıl buldun yeni evimi?
Ya Selda hala bu ev... Ya bu ev bizim evin aynısı.
Olur mu hiç öyle şey canım? Her şey tam tersi. Bak kapı ters tarafa bakıyor. Ondan sonra mutfak ters tarafta.
Ama içindeki eşyalar aynı.
Aa, olur mu hiç öyle şey Ayşegül'cüm? Bak bu danteller o evde var mıydı? Ha? Hadi gel sana odanı göstereyim.
Evet.
Oh be. İğrenç bir ev. Ben burada bir dakika durmam Ayşegül.
Ya saçmalama Duman, görmüyor musun? Bizim evin aynısı.
Ben anlamam. Zaten kedi kokuyor ya.
O senin kokun, senin.
Ne? Of ya, ben unutuyorum bazen kedi olduğumu. Ne bitmez çilem varmış ya.
Evet Ayşegül'cüm, nasıl buldun odanı?
Çok kolay buldum çünkü merdivenler bizim evin aynısı.
Şöyle yatağına uzan da rahat rahat bir keyif yap hayatım.
Ya Selda hala, ya aslında ben seninle buraya bir şey konuşmaya geldim.
Ah Ayşegül'cüm, ah canım, konuş konuş nereye kadar? Şimdi bırakalım da bedenimiz konuşsun. Evet, sabaha kadar sınırsız müzik, sabaha kadar sınırsız dans ve sabaha kadar sınırsız, alkolsüz meşrubat. <laughs>
Oo!
<laughs> Ayşegül'cüm, yarın akşam senin buraya gelişinin şerefine büyük bir parti veriyorum. Bütün arkadaşlarını davet edebilirsin. Merak etme. Melda halan sorarsa fizik sınavına çalışıyorlar hep birlikte derim. Bana güven, gerisini merak etme.
Günaydın. Oo.
Evet, bundan sonra kahvaltı saatimiz yedi kırk iki. on iki dakika kahvaltı yedi elli dört. altı dakika sofrayı toplama. Demek ki saat tam sekizde evden dışarı çıkabileceksin. Nasıl?
Harika.
Oh neyse, Selda halan gittikten sonra şu evde güzel bir düzen kurduk. E ama hiçbir şey yememişsin. Bak gitti bir dakikan. Yani on iki dakikadan geriye kaldı on bir dakika. Hadi ye, çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.